Karışımların son kısmındayız. Soru çözümümüz ne ile ilgili olacak? Karışımları ayırma yöntemleriyle ilgili olacak. İki tane çok güzel testim var. Konuyu gayet güzel bir şekilde özetleyeceğiz. O zaman vakit kaybetmiyoruz. Hazırsak başlayalım. İlk sorumuz der ki, şöyle yaklaştık. Ayırma yöntemleri bileşenlerin fiziksel özelliklerinin farklı olmasından yararlanılarak yapılmaktadır diyor. Buna göre aşağıda verilen ayırma yöntemi ve ayırma yönteminin dayandığı fiziksel özellik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye soruyor. Yüzdürme. Yüzdürme neydi? Yoğunluklarının farklı olmasından yararlanıyordu. Evet, ne yapıyordu? Biri yüzüyordu, biri dibe çöküyordu, ayırıyorduk. Ayrımsal kristallendirme. İki tane madde var. İkisi de aynı sıvıda çözünüyor ama çözünürlükleri farklı olduğu için ayırabiliyorduk. Çözünürlük farkı doğru. Diyaliz de neydi? Tanecik boyutu küçük olan çıkıyordu, büyük olan içeride kalıyordu. Yani tanecik boyutu farkından yararlanıyordu. Rüzgarda savurma. Rüzgarda savurduğumda ne oluyordu? Saman yoğunluğu az olduğu için ileriye uçuyordu. Buğday yoğunluğu büyük olduğu için yakına düşüyordu. Yani yoğunluk farkıyla ayırmadır. Bu gitti. Ayrımsal damıtma. Sıvı sıvı homojen karışımları kaynama noktası farkına göre ayırıyorduk. O yüzden doğrudur. Biz yanlışı D seçeneği olarak bulduk dostum. 2'de diyor ki ayırma yöntemleri bileşenlerin fiziksel özelliklerinin farklı olmasından yararlanarak yapılmaktadır. Yine benzer bir soru. Ne yapıyor? Bu sefer karışım örneği veriyor. Karşısında da ayırma yöntemiyle ilgili ifade kullanıyor. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Kumla tuz. Kumla tuz. Biri suda çözünüyor, biri suda çözünmüyor. Ben bunların ikisini de suya atarım. Suya attığımda kum dibe çöker, tuz çözünür. Süzerim. Ondan sonra da suyu buharlaştırırım. Tuzu alırım burada. Rüzgarda savurma. Yok artık daha neler. İkisinin de yoğunluğu aşağı yukarı benzediği için böyle ayıramazsın. Tebeşir tozlu su. Tebeşir tozlu suda çözünmez. O zaman ne yaparım? Süzerim. Süzerek ayırabilirim. Odun talaşı ve kum karışımı var. Odun talaşının yoğunluğu sudan küçük. Kumunki ise büyük. Suya atarım. Ne olur? Biri yüzer, birisi dibe kalır. Yani suda yüzdürme yöntemiyle ayırabilirim. Tuz ve şeker ikisi de suda çözünen maddedir. Bunları suda çözdükten sonra çözünürlüklerinin farklı olmasından yararlanarak sıcaklığı değiştirip ayrımsal kristallendirme ile birbirinden ayırabilirim. Alkol su ikisi de birbirinde çözünür. Kaynama noktaları farklı olduğu için sıvı sıvı homojen karışım neydi? Ayrımsal damıtma yöntemiyle ayrılıyordu. Tık, bu da doğru. Biz A seçeneği olarak yanlışı bulmuştuk zaten. 3'te diyor ki X katısının sudaki çözünürlüğü sıcaklık arttıkça artmakta, Y katısınınki ise sıcaklık arttıkça azalmaktaymış. Buna göre toz halindeki X ve Y katılarıyla suyun oluşturduğu homojen bir karışım varmış. Bu karışımı bileşenlere ayırmak için uygulanacak en iyi yöntem hangisidir diye soruyor. Şimdi biri sıcaklık arttıkça çözünürlüğü ne oluyor? Artıyor. Diğeri ise soğuttukça çözünürlüğü artıyor. Sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalıyor. O zaman ben alırım bu karışımı, ısıtırım. Isıttığımda ne olur? Biri çöker. Çünkü sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalıyor ya. Çökecek. Onu ayırırım. Sonra da soğuturum. Diğeri çökmeye başlar. Onu ayırırım. Yani bir ayrımsal kristallendirme işlemi uygularım. O yüzden cevabım ne oldu? E seçeneği oldu. Dördüncü sorumuzda diyor ki özütleme tekniği, özütleme, ekstraksiyon ne yapıyordu? Bir maddeyi bir şeyin içerisinden alıp başka bir çözücünün içerisine aktarma olayıydı. Söğüt ağacındaki ham maddeyi ne yapıyorduk? Oradan ayırıyorduk. Aspirin yapmakta kullanıyorduk. Özütleme vardı burada. Tuzlu peynire Sıcak su döktüğümüzde ne oluyordu? Tuz azalıyordu. Yani tuzunu azaltma. Bu da aynı şekilde özütlemeydi. Şeker pancarını sıcak suda beklettiğinde ne oluyordu? Şeker suya geçiyordu. Sonra buharlaştırıp şeker elde ediyorduk. Yani burada da özütleme vardı. O yüzden hepsi olmalı. Cevap E seçeneği. 5'te diyor ki yukarıdaki karışımlardan hangilerini ayırırken bileşenlerin tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırma yöntemi kullanılır diyor. Süzme vardı burada, eleme vardı, ayıklama vardı, diyaliz vardı değil mi? Bunlardan bahsetmiştik. Bakalım tozlu havadan tozun filtrelenmesi. Ne oluyordu? Tozlu hava tuttun, filtreyi taktın. Ne oluyordu? Toz dışarıda kalıyordu, hava içeri geçiyordu. Yani süzüyorduk. Tanecik boyutu farkıyla ayırmadır. Doğru. Çöplerden pet şişelerin ayıklanması. Ayıklama bak tek tek görerek seçiyoruz. Tanecik boyutu farkından yararlanıyoruz. Evet. Demir tozu kükürt tozu karışımını mıknatısla ayırma. Bu manyetik özellikti. Tanecik boyutu değildi. Gitti. Cevap 1 ve 2 olacaktır. C seçeneği. Altıncı soruda diyor ki karışımları bileşenlerine ayırmada kullanılan yöntemlerden hangileri bileşenlerin yoğunluklarının farklı olmasından yararlanarak yapılmaktadır diyor. Suda yüzdürmede ne oluyordu? Biri suyun üstünde kalıyordu. Yoğunluğu küçük, biri suyun altında kalıyordu. Yoğunluğu büyük. Evet, yoğunluk farkıyla ayırıyorduk. Ne bu? Destilasyon, damıtma. Bu kaynama noktası farkıyla ayırmaydı. Gitti. Ayırma hunisiyle ayırma. Sıvı sıvı heterojen karışımların yoğunlukları farklı olduğu için böyle ayırabiliyorduk. Evet, cevap ne oldu? 1 ve 3 oldu. D seçeneği. Şimdi şu sorumuza bakalım. Diyor ki moleküler yapılı saf X, Y, Z sıvıları ayırma hunisine konulup çalkalandıktan sonra dinlenmeye alınıyormuş. Beklediğinde de aşağıdaki görünüm meydana geliyormuş. Gördüğün gibi X ve Z karışımı homojen bir karışım oluşturdu. Y ise bunlarda çözünmedi. O zaman X ve Y benzer yapılara sahip, atıyorum polar gibi düşünebilirsin. O zaman Y de benzer olmayan bir yapıya sahip, apolar olabilir. Veya X ve Z apolarsa Y polar olmalı değil mi? Yani molekül yapıları benzememeli. Var mı öyle bir ifade? Diyor ki X ve Z molekülleri polarsa Y apolardır. Evet, bu ifadeyi kullanabilirim. Peki burada X ve Z karışımı aşağıda, Y yukarıda olduğuna göre neyi söyleyebilirim? X ve Z karışımının yoğunluğu daha büyüktür derim değil mi? Aşağıda duruyor çünkü. Diyor ki X ve Z karışımının yoğunluğu Y'ninkinden küçüktür. Yanlış. Karışımdan sadece Y saf olarak ayrılır. Musluğu açtığımda X, Z karışımı diğer kaba alınır. Evet, Y saf olarak burada kalacaktır. Doğrudur. Sonuçta Y'yi saf olarak oradan ayırabilirim. Tamamını mı? Hayır, ama sonuç olarak tamamına yakınını ayırabilirim. Saf olarak Y elde edilmektedir. Burada cevap ne oldu? C seçeneği oldu. 8'de diyor ki yukarıdaki karışımlardan hangilerini ayırmak için kullanılan yöntemler doğru verilmiştir. Kum ve naftalin karışımı var. Kum süblimleştirme yöntemiyle ayrılır. Naftalin süblimleşiyordu. O uzaklaşınca geriye kum kalacaktır. O zaman bu olur. Tuzlu su karışımından su basit damıtmayla ayrılır. Evet, tuzlu su karışımını kaynattığımızda ne oluyordu? İşte su buharlaşıyordu, diğer tarafa toplanıyordu. Tuz da burada kalıyordu. Yani suyu ne yapabiliriz? Bu basit damıtmayla ayırabiliriz. Doğru. Su ve zeytinyağı karışımı, yoğunlukları farklı sıvılar ayırma hunisine koyuyorduk. Zeytinyağı üstte kalıyordu, su altta, musluğu açarak birbirinden ayırabiliyorduk. Evet, o zaman hepsi oldu. Cevap da E seçeneği. 9'da diyor ki cam bilye var, kum var, tuz var. Bu karışımın her birini saf olarak elde etmek için ne yapmak gerekir diye söylüyor. Şimdi Cam bilyeyi gözle seçebiliriz. Böyle ayıklayabiliriz değil mi? Önce 3 ile cam bilyeleri ayıklayalım. Geriye kum ve tuz kaldı. Kum ve tuzu nasıl ayırabiliriz? Önce ben bir suya atsam bunu. Suya attığımda tuz çözünecek, kum da dibe çökecek. Tuz çözündü, kum dibe çöktüyse ben bunu bir süzeyim, kumu ayırayım. Geriye kalan tuzlu su karışımı var ya, suyunu buharlaştırınca da tuz geriye kalır. Al sana sıralama 3, 2, 1, 4, cevap da A seçeneği. 10. soru gerçekten çok hoş bir soru. X, Y, Z katılarının saf sudaki çözünürlükleriyle ilgili bilgiler vermiş burada. Birinci ve ikinci işlem yapmış. Böyle bir karışım var. Birinci işlemde diyor ki 25 santigrat derecede yeterince saf su alınıp karıştırılıyormuş bu karışım. Elde edilen karışım süzgeç kağıdından geçiriliyormuş. Bak 25 derecede baktığımızda Z suda çözünmüyor. X ve Y sonuçta çözünüyor mu? Çözünüyor. O zaman bu karışımda Z çözünmediği için süzdüğümüzde kim kalacak geriye? Süzgeç kağıdında kim kalacak? Çözünmeyen Z kalacak değil mi? Geriye ne kaldı? X ve Y karışımı kaldı. Daha sonra bunu 40 dereceye ısıtıyormuşuz. 40 dereceye ısıttığımızda Y çok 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 az çözünüyor. O zaman ne olacak? Dibe çökecek. Dibe çöktükten sonra da ne yapıyormuşuz işte? Yani burada söylüyorum bakalım. Kalan süzüntü 40 santigrat dereceye kadar ısıtılıyormuş. Dipte kristal oluşuyormuş. İşte o oluşan kristal ne? Y'dir değil mi? Sonuçta çözünürlüğü çok azalıyor. Birinci işlem sonucunda süzgeç kağıdında kalan madde Z'dir. Doğru. İkinci işlem sonunda kristallenen madde Y'dir. Doğru. Ayırma işleminde karışımı oluşturan bileşenlerin çözünürlük farkının olmasından yararlanılmıştır. Evet, aynen öyledir. Cevap da E seçeneğidir. Burada bakalım ne diyor? Aşağıdaki karışım ve karışımı ayırma yöntemleri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Çinko demir alaşımı diyor. Bak tozu dese, çinko tozu ile demir tozu dese demir tozunu çekecekti. Çinkoyu çekmeyecekti. Mıknatısla ayırabilirdim. Ama alaşım olduğu için bunlar birbirine eriyerek karışmış. O yüzden ben bunu mıknatısla ayıramam. Gitti. Diyor ki un kepek. Kepek daha büyüktür, un daha küçüktür. Elediğinde ayırabilirsin. Tuz ve şeker ikisi de suda çözünür. Ne yaparsın? Farklı sıcaklıklarda çözünürlüklerinin farklı olmasından yararlanarak ayrımsal kristallendirme ile ayırabiliriz. Su ve kum. Kum ne olacak? Suda çözünmeyecek. Süzersin. Süzdüğünde ne olur? Kum geriye kalır. Olur. Kirli kanı diyalizle ayırıyorduk zaten. Biz yanlışı A seçeneği olarak bulduk. Geldik bir sonraki testimize. Diyor ki yukarıdaki karışımlardan hangileri suda çözme, birinci işlem bu. Suda çözme, sonra süzme, sonra da buharlaştırma işlem sırasına göre ayrılır. Şimdi odun talaşı, kükürt. Şimdi ikisi de suda çözünmez. Ben bunların ikisini de suya attığımda ne olur biliyor musun? Odun talaşı üste toplanır, kükürt de dibe çöktü. Sonra süzdüğümde la ikisi de çözünmüyordu. İkisi de süzgeç kağıdına geçer. Buharlaştırma kalmadı. O yüzden bu olmaz. Tuz ve şeker diyor. Gelelim buraya. Tuz ve şeker. Suda çözme, ikisi de çözündü. Tuz da çözünür, şeker de. Süzdüğümde geriye bir şey kalmayacak. O zaman burada bir süzmeye gerek kalmadı çünkü. Ama kum ve şeker diyor. Ben bunu suya attım. Suya attığımda şeker çözündü, kum dibe çöktü değil mi? Sonra ne yaptım? Süzdüm, kumu ayırdım. Sonra da buharlaştırdım, şekeri ayırdım. O zaman sadece 3 olacaktır. Cevap da C seçeneği. 2'de ne diyor? Diyalizle ilgili hangileri doğrudur?
Kimyasal ayırma yöntemi. Hayır, fiziksel bir ayırma yöntemidir. Tanecik boyutu farkına dayalı bir yöntemdir. Doğru. Katı sıvı homojen değil, heterojen. Hatta koloid yapısındaki karışımları ayırmakta kullanılıyordu. Doğruyu sorduğu için cevabımız B seçeneği, yalnız 2. Burada ne demiş? Yukarıdaki ayırma işlemlerinden hangileri karışımı oluşturan maddelerin yoğunluklarının farklı olmasından yararlanılarak ayrılmıştır diyor. Kum ve talaş karışımını suya attığımda yüzdürme. Ne oldu? Talaş yüzdü, kum dibe çöktü. Evet, burada yoğunluk farkından yararlandım. Yüzdürme işlemi yaptım. Naftalin şeker karışımı. Ben naftalin şeker karışımını suya attığımda karıştırdım. Şeker çözündü, naftalin çözünmedi, süzdüm. Orada tamam, naftalinin yoğunluğu sudan küçük, üstte yüzüyor ama burada temel ayırma yöntemi yoğunluk farkı değil dostum. Buradaki temel ayırma yöntemi birinin çözünüp birinin çözünmemesi. Çözünürlük farkı bu. O yüzden bu değil. Buğday saman karışımını rüzgarda savurma. Evet, rüzgar ne yapıyordu? Yoğunluğu küçük olan samanı ileriye itiyordu. Buğday da yakına düşüyordu. Yoğunluk farkından yararlanıyorduk. Evet, cevap 1 ve 3 oldu, yani D seçeneği. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda kaynama noktalarını vermiş. En büyük Y'ymiş. Sonra kimmiş? Z'ymiş. Sonra da X'miş. Şimdi burada kaynama noktası en büyük olan Y ise Y şurada kaynayacaktır. Kaynama noktası en büyük. O zaman Z şurada kaynayacaktır. X de burada kaynayacaktır. Maddeleri bulduk. Şimdi X, Y, Z karışımı. Birinci yerde X, Y, Z karışımı vardır. Isıtmaya başladım. X burada kaynadı, kaynadı, kaynadı. Bitti. Artık üçüncü bölgede sadece Y ve Z bulunacak. Sonra burada Z kaynadı, kaynadı, kaynadı. Artık beşinci bölgede sadece Y olacaktır, değil mi? Madde gide gide işte geriye kalanlara bakıyoruz. Şimdi bakalım, diyor ki ikinci zaman aralığında X kaynamaktadır. Evet, doğrudur. Düz kaldığı yer. İlk kaynama burada gerçekleşiyor. Kaynama noktası en küçük olan X olduğu için o kaynayacak. Üçüncü zaman aralığında diyor ki damıtma kabında Y ve Z bulunmaktadır. Evet, doğrudur. Gösterdim yukarıda. Dördüncü zaman aralığında Z kaynamaktadır. Doğru. Beşinci zaman aralığında damıtma kabında sadece Y sıvısı bulunur. Evet, gösteriyorum. Doğru. Üçüncü zaman aralığında toplama kabında miktarı en fazla olan Y'dir. Ne demiştim? Ayrımsal damıtma işleminde kaynama noktası en büyük olan toplama kabına en az gelmektedir. Kaynama noktası en küçük olan toplama kabında en fazla bulunmaktadır. O yüzden bu tam tersi olması gerekiyordu. X olması lazım. Cevap E seçeneği dostum. Ayrıca şöyle bir durum var. Burada daha 3. bölgedeyken daha Y kaynamıyor. Kaynayan tek madde vardı. O da kimdi? X'ti zaten. Toplama kabında X fazla var. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Eyvallah. Ama kaynama noktası büyük olduğu için onlardan az buharlaşıyor. O yüzden az miktarda bulunacaktır. Beşinci sorumuzda saf X, Y, Z, T maddeleri varmış. Bilgiler veriliyor. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Bakalım. X, Y karışımı süzmeyle ayrılıyormuş. Demek ki katı sıvı heterojen karışım. Heterojen olduğunu belirtelim. Heterojen. Peki hangisi sıvı şu an bilmiyorum. Ama ikinciye bak. X, Z karışımı ayrımsal damıtmayla ayrılıyor. Bu sıvı sıvı homojen karışımıdır. O zaman X sıvıysa Z de sıvıdır. Aha, X'in sıvı olduğunu bulduk. Süzme yönteminde katı sıvı ayrıldığı için ne yapıyoruz o zaman? Y'ye de katı diyoruz. Şimdi diyor ki Z ve T karışımı ayırma hunisiyle ayrılıyor. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmakta kullanılıyordu. Bu da sıvı, bu da sıvı. O zaman ne oldu? X, Z ve T sıvıdır diyor. Yani B doğru. X, Y karışımı ayrılırken bileşenlerinin tanecik boyutu farkından yararlanır. Süzme zaten tanecik boyutu farkıydı. Doğru. Z ve T karışımı homojendir diyor. Hayır, heterojendir. Yanlışı bulduk. Devam ediyoruz. X, Z karışımı ayrılırken, X, Z karışımı neredesin? Heh, buradasın. Ayrılırken bileşenlerinin kaynama noktalarının farkından yararlanmıştır. Ayrımsal damıtma kaynama noktası farklı sıvıları ayırmakta kullanılıyordu. Doğru. X, Y karışımı ayrılırken süzgeç kağıdında katı olan Y kalacaktır. Doğru bir ifadedir. Biz yanlışı C olarak zaten bulmuştuk. Altıncı sorumuza geldik. Diyor ki kum, tuz ve naftalinden oluşan bir karışım suya atılıp yeterince karıştırıldıktan sonra süzgeç kağıdından geçiriliyor. Süzüntü buharlaştırılınca da geriye beyaz bir katı kalıyor. Bak şimdi ne varmış elimde? Kum, tuz ve naftalin. Attım, kum dibe çöktü. Kum burada. Tuz çözündü. Naftalin de yüzeyde kaldı. Naftalin. Peki. Daha sonra ne yapıyor? Bu karışımı süzüyor. Bak direkt süzüyor. Yüzeyden toplama falan yapmıyor. Süzdüğünde süzgeç kağıdında hem kum hem de naftalin kalacaktır. Geriye kalan sudaysa ne var? Tuz var. Buharlaştırdım. Geriye tuz kaldı. Yani o beyaz katı tuzdur. İkincisi doğru. Kum ve naftalin süzgeç kağıdında kalır. Bu da doğru. Ayırma işleminde bileşenlerin yoğunluklarının farkından yararlanmıştır. Eğer orada suda yüzdürme deseydi doğruydu. Ama ne yaptım? Tamam, naftalinin yoğunluğu sudan küçük. Kumun yoğunluğu da sudan büyük. Tamam, bunlar öyle gözüküyor ama sorun şurada. Ben bu karışımda hiçbir yoğunlukla ilgili bir şey kullanmadım ki. Aldım, süzdüm. Yani yoğunluğu büyük olan da süzgeç kağıdına geldi. Küçük olan da geldi. Yani yoğunluk farkını burada hiç kullanmadım. O yüzden üçüncüsü yoktur. Cevap 1 ve 2 D seçeneğidir. Çok güzel bir soruydu gördüğün gibi. Yedinci soru yine klas bir soru. Bana bir şey vermiş. X, Y, Z katılarını vermiş. Karbon tetraklorür ve saf sudaki çözünürlükleriyle alakalı bilgiler vermiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Diyor ki X ve Y'den oluşan karışımı ayırmak için X ve Y'den oluşan karışımı ayırmanın en iyi yolu karbon tetraklorürü atmaktır. Çünkü biri çözünüyor, biri çözünmüyor. Ne yaparım? Çözünür, diğerini süzerim, öbürünü de buharlaştırırım, ayırabilirim. Bakalım o ne yapmış? Karışım karbon tetraklorürü atılıp bekledikten sonra süzülmeli. Süzdüğünde çözünmeyen Y kalacaktır. Sonra da süzüntü buharlaştırılmalı. Orada da X kalacaktır. Evet, bu yöntemle bu karışımı ayırabilirim. Süper. Diyor ki Y ve Z'den oluşan karışım. Bak Y ve Z'den oluşan karışım varsa ben bunu suya atarım. Suya attığımda Z çözünüyormuş, Y çözünmüyormuş. Aynı yöntem bak ne yaparım? Karıştırdım. Y çözünmediği için atıyorum dibe çöktü veya yüzdü neyse. Süzerim.
Y'yi ayırırım. Sonra da buharlaştırırım, Z'yi ayırırım. Var mı öyle bir şey? Ha, diyor ki saf suya atılır, beklenir. Sonra süzülmeli. Ne yaptım? Y'yi ayırdım. Sonra da süzüntü buharlaştırılmalı. Z'yi ayırdım. Yani bu yöntemle Y ve Z'yi ayırabilirim. Diyor ki X, Y, Z'den oluşan karışımdan sadece Z'yi ayırmak istiyorsam o zaman yapılacak en güzel iş şurasıdır. Çünkü suya atmaktır. Neden? X ve Y çözünmüyor, Z çözünüyor. Buradan Z'yi ayırmak başka türlü olmaz çünkü. Diğerlerinde olmuyor. Ha şöyle olurdu. X, Y, Z'den X'i ayırmak için de karbon tetraklorürü atabilirdim. Diyor ki X, Y, Z'den oluşan karışımdan Z'yi ayırmak için su kullanılmalı. Sırasıyla suda çözdük. Tamam. Suda çözünce Z çözündü. Bunlar çözünmedi. Süzdüm. Süzünce X ve Y ayrıldı. Geriye Z çözeltisi kaldı. Suyunu buharlaştırdım ya da kristallendirdim. Z kaldı. Aha Z'yi ayırmış oldum. Bu yöntemde olur. Cevap E seçeneği. Çok güzel bak ne yapıyorsun? Yorumluyorsun işte. Yukarıdaki tabloyu yorumlayarak sonuçlara ulaşıyorsun. Burada ne demiş bakalım? Aşağıdaki ayırma yöntemlerinden hangisi homojen karışımları ayırmakta kullanılır? Homojen karışımları. Suda yüzdürme katı katı heterojen karışımları ayırmakta kullanılıyordu. Biri yoğunluğu büyük, biri yoğunluğu sudan küçük ayırıyorduk böyle. Yani heterojen karışım olmalı. Ayırma hunisi dediği sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmakta kullanıyorduk. Diyaliz neydi? Katı sıvı koloidler yani heterojen karışımı ayırıyordu. Süzme katı sıvı heterojen karışım ama buharlaştırmada katı sıvı homojen karışımı ayırıyorduk. Tuzlu su gibi değil mi? O yüzden cevap C seçeneği. 9'da bakalım ne diyor? Ayrımsal kristallendirme yöntemiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmada kullanılır. Ayrımsal kristallendirme. Kristallendirme katı katı karışımı ayırmakta kullanılır. Mesela tuz ve şeker gibi. O yüzden olmayacaktır bu. Yanlış. Bileşenlerinin aynı çözücüdeki çözünürlüklerinin farklı olmasına dayanır. Evet, birinin çözünürlüğü atıyorum belli bir sıcaklıkta fazla, diğeri az. Sıcaklığı değiştirip ne yapıyoruz? Birini çöktürüyoruz, birini çözündürüyoruz. Böyle ayırıyoruz. O zaman doğru. Fiziksel yöntem. Bunların hepsi fiziksel yöntemdir. O yüzden cevap 2 ve 3 D seçeneği olmalı. Bu soruda diyor ki yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Şekerli sudan şekeri ayırmak için buharlaştırma ya da kristallendirme yöntemi kullanılır. Evet, suyu buharlaştırarak da şeker kristali elde edebilirsin veya başka kristalleme, soğutarak kristal haline de getirebilirsin. Olur. Diyor ki kum su karışımından kumu ayırmak için süzme yöntemi kullanılır. Doğru. Alkol su karışımından neyi ayırmıyorsunuz? İşte maddeleri ayırmak istiyoruz değil mi? Alkolü ve suyu ayırmak istiyorsak ayırma hunisi kullanılır diyor. Olur mu ayırma hunisi? Ayrımsal damıtma kullanılır. Ama bu yadadan sonrası yanlış dostum. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımı ayırmakta kullanılır. Alkol su homojendir. O yüzden bu gitti. Cevap 1 ve 2 C seçeneği. Son sorumuza geldik. Diyor ki X ve Y'den oluşan karışımla ilgili hangileri doğrudur? X ve Y sıvılarından oluşan karışım ayırma hunisi yardımıyla ayrılıyor. O zaman X ve Y sıvıları heterojen bir karışım oluşturuyor. Heterojen. Onu belirtelim. Emülsiyondur. Sıvı sıvı heterojen karışım emülsiyondu. Doğru. Karışımdaki X ve Y'nin yoğunlukları birbirinden farklıdır. Ayırma hunisinde yoğunlukları farklı sıvıları ayırıyorduk. Doğru. X ve Y birbirinde çözünmemiştir. Evet, çözünseydi zaten ne olurdu? Ayıramazdık. Birbirinde çözünmeyen sıvılar olması gerekiyor. O zaman hepsi doğru oldu. Cevabımız da E seçeneği.
Haydi geçmiş olsun, karışımlar ünitesi de bitti. Geriye ne kaldı? Asit bazlar kaldı. Asitler, bazlar, tuzlar ve kimya her yerde konuları kaldı. Onları da hızlı bir şekilde halledeceğiz. Bu işi bitireceğiz dostum. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, arkadaşlarına tavsiye etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsan çok sevinirim. Arada hype'larsan da hiç fena olmaz dostum. Yani destek bekliyorum biliyorsun. 1 milyon aboneye ulaşmak için senin desteğin benim için çok önemli. Laboratuvar hayalimde yanımda olursan mutlu olurum. 2 fosfor bir asit, kimya bu kadar basit. Kendine iyi bak dostum.